Sayın Valim, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, sevgili sporcularımız.
Hem Yüzme Federasyonu, hem Su Federasyonu, hem Sualtı Federasyonu bir kez daha çok teşekkür ediyoruz gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı. Aslında 2 yılda Dünya, Avrupa,
Merhaba, benim adım Beril Öztürk. 2006'lıyım. Branşım kurbağa.
Yusuf Balaban, 2005'liyim. Branşım karışık, Değer Koleji.
İsmim Kaan Kara. Bugüne kadar 3 defa Türkiye rekoru kırdım. İkisinin sahibiyim. Çeşitli yurt dışında prestijli yarışlara katıldım.
Bugün 17 kardeşimiz bizlerle beraber. Burada dünya şampiyonu olan, Avrupa şampiyonu olan, Balkan şampiyonu olan, Multination, çok uluslu dediğimiz şampiyonada derece almış, Türkiye rekoru kırmış sporcularımız var. Hedefimiz de 2012 yılında bu havuzları açarken özellikle al bayrağı göndere çektirmek, İstiklal Marşımızı okutturmaktı. Çok şükür bu sporcularımızın sayesinde bugün bunu gerçekleştirmenin gururunu taşıyoruz. Burada en önemli avantajlarımızdan birisi de öğrencilerimizin, sporcularımızın aynı zamanda eğitimde de hakikaten nitelikli eğitim almış olmaları, eşgüdümlü gitmelerini istiyoruz. Bu konuda da derslerde de yine hocalarımız takip ediyor. Sevindirici başka bir şey bugün sizle paylaşmak istiyorum. Bizde aynı zamanda rehabilitasyon havuzu var. Engelli kardeşlerimizle ilgili çalışmamız. Bunu da bilabedel yapmış olduğumuz bir işlemdi. Buradan çıkan yavrumuz da şu anda ilk yüzmeyi bizde öğrenip terapi havuzundan normal havuza geçip 3 tane Türkiye birinciliğini de yeni elde etti. Bu şekilde faaliyetimizi devam ettiriyoruz. Hakikaten hepsi birbirinden değerli, pırıl pırıl sporcularımız. Yani hangi birinin hangi özelliğini söyleyeceğimi şaşırıyorum. O konuda daha teknik bilgiyi Cengiz Hocam verirse teşekkür ederim bizi kabul ettiğiniz için. Sağ olun.
Ben başkanımıza teşekkür ediyorum. Şehitkamil Belediyesi yüzme konusunda gerçekten hem Türkiye'de öncü hem Gaziantep'te öncü. Sizler gibi çok sporcuları gördük, takip ettik. Her birinizin başarısıyla gurur duyuyoruz. Aslında Şehitkamil Belediyesi'nin yüzme branşında, diğer branşlarda da var da özellikle bugün yüzme olduğu için konuşuyoruz. Yaptığı çalışmalar yüzmenin şehre yaygınlaşması, yüzmenin bütün ilçelere yaygınlaşması açısından da bir örnek oldu. Bizim açımızdan bir motivasyon kaynağı oldu. Biliyorsunuz şu an Karkamış'tan Nurdağı'na kadar bütün ilçelerimizde yüzme havuzu var.
İlçe il merkezinde yine Şehitkamil'de, Şahinbey'de, Oğuzeli'nde havuzlar yenileri yapıldı. Olimpik havuzumuz tamamlandı. Şu an tesisleşme anlamında çok iyi. Sizin bu koyduğunuz çıtayı daha yukarıya çıkartmamız lazım. Bizim GAGEV diye bir vakfımız var. GAGEV'de oda başkanlarımız var, Büyükşehir Belediye Başkanımız var, aynı zamanda Rıdvan Başkanımız da var. GAGEV'de liseye geçecek 8. sınıf öğrencileri Türkiye'de ilk 1000'e girdiğinde biz onlara burs veriyoruz. Şimdi sizi dinleyince her birinizin ayrı bir başarı hikayesi var. Sadece akademik başarı değil, aynı zamanda ulusal ve uluslararası sportif başarılarda da biz bunu kendi aramızda bir konuşalım, standartlarını, kriterlerini belirtelim. Sizleri de burs olarak desteklemiş olalım. Hem lise boyutunda hem de daha sonra üniversite boyutunda sportif başarılarınız olduğu müddetçe, spor yaptığınız müddetçe GAGEV'in tıpkı müzikteki ve diğer sanat dallarındaki başarıları desteklediği gibi sporda da desteklemiş olalım. Şehitkamil'de yeni bir gelişme, güzel bir gelişme. Rıdvan Başkanımız 2 senedir hep olsun istiyordu. Şehitkamil Spor Lisemizi de Özgürlük Mahallesi'ndeki okullarımızdan bir tanesinde kuruluş sürecini başlattık. O da hem sizin çalışmalarınızı destekler hem de şehrimize ayrı bir değer katar. Bu yarışmalarınıza, bu programa mutlaka geleceğiz. 13-14 Temmuz değil mi?
13-14 yaş grubu efendim, 9-11 Temmuz yarışmamız.
9-11 Temmuz'da inşallah 11 Temmuz'dan sonra da sizlerle tekrardan inanıyorum ki hepiniz derecelere girersiniz. Derecelerden sonra da yine görüşmüş oluruz, konuşmuş oluruz.